Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün yeniden T O H but with Rising Lava oynuyoruz. Daha önce dört like falan gelmiş. O yüzden bugün devam edeceğiz. Fakat bugün yanımda Tahir yok maalesef. Ve o yüzden tek başıma oynayacağım. Arkadaşlar hemen başlayalım. En son biliyorsunuz böyle parkur yapıyorduk. Lav geliyordu arkamızdan. Falan filan. Biliyorsunuzdur yani. O videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bence izleyin yani, güzel bir videoydu. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Ne oluyor ya? Hmm. yirmi sekiz abone olmuşuz. otuz abone de olursak çok sevinirim. Arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft videosu çektim. Bilmiyorsanız izleyin yani. O kadar iyi de olmadı ama yine de bence izleyin. Evet arkadaşlar, birazcık Minecraft oynaya oynaya unutmuşum Roblox'u da. Ama yine de Roblox'ta oynayabiliyorum yani. Şu an turuncuya geldik. Hatırlarsanız en son yeşile gelmiştim arkadaşlar. Sizinle beraber. Ee, ondan sonra biz Tayla tek başımıza oynarken e, maviye falan da geldim. Yani bayağı bir iyi yaptım. Şimdi tekrar yapabilir miyim onu bilmiyorum. Yani la... Hayır! Neyse tekrar başlayalım. Arkadaşlar bu arada her gün video gelmez yani, söyleyeyim yani. Her gün video beklemeyin o yüzden yani. Arda arda videolar gelen gelebilir ama yani her gün böyle o biraz zor yani. Çünkü ben benim mesleğim de değil yani, ben öylesine yapıyorum. Canım istiyor falan filan. O yüzden sonsuza kadar zamanım da yok yani. Ve gene turuncuya geldim.
Arkadaşlar düştük de iyi ki şeye... Aa! Evet. Öyle. Arkadaşlar bugün e, tamam bu biraz saçma oldu. Arka şu şey niye öyle? What? Ee, bu ne be? He? Arkadaşlar bu arada bunu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi şu şu sarı portala gireceğiz. Ve bunu yapacağız. Yani yapmaya çalışacağız. Bu sanki daha zordu ya, öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar bakın burada, bu arada shift'e basıp shift shift lock niye olmuyor bir dakika. Neyse ne işte. Arkadaşlar ben shift lock'suz oynuyorum çünkü öyle oynamayı daha çok seviyorum işte. Ee, ama o kadar yani siz shift lock'lu da oynayabilirsiniz. Yani tablet için ama kesinlikle shift lock'u tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani kesinlikle shift lock parkurlarda. Ya ne zaman bitecek? Oh. Oho, lava geliyor. Kız öldü. Arkadaşlar burada hiç atlamanıza gerek yok. Direkt şeyden geçebiliyorsunuz. Şu aha burası çok zordu, hatırladım. Aşırı zordu. Arkadaşlar. Bir de lava geliyor yani. Bu da lavasız aşırı zor. Arkadaşlar en küçük barrier'ında direkt ölüyorsunuz ya. Şimdi gene buraya bir de, bu da bir de bir de buraya gidelim. Bakın. Tırmanıyoruz. Tak tak tak. Lava geldi. Bu ilk şey bu biraz kolaydı sanki. Sonra zorlaşıyordu sanki. Böyle atlayalım. Şu şekilde. Ama lava burada hızlı geliyor. Hı. Evet orası zordu. Evet hatırladım. Ben siz yokken ben Tarla hep buraları oynadım. O yüzden biliyorum yani bayağı. Evet.
Şunu kapat. Arkadaşlar gene like atarsanız üçüncü bölüm de gelir. Yani söyleyeyim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Belki yakında bir canlı yayın yapabiliriz de ya sanmıyorum yani. Hadi ya lava. Of, oraya nasıl atlayayım abi? Siz oyun yapımcıları delirmiş herhalde yani. Oraya nasıl atlayayım? Tak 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 tak. Biz de Aküt'ün da oynarız. Tak. Doing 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 doing. Ha. Yanlışlıkla <laughs> D'ye bastım da. Neyse. Arkadaşlar bu arada yorumlara lütfen yazın hangi oyunları falan oynayayım falan filan. Dedim ya ben size paslandım aynen ya. Bakın paslanmışım, gördünüz mü? Arkama da kız geldi. Bak, şuradan buraya. Böyle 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 böyle. Böyle böyle. Kız öldü bu arada. Uf oldu uf. Uf. Tamam abi, oraya atlamak gerekmiyormuş ya aslında. Oraya direkt yürüyecekmiş. Ama lav bayağı hızlı geliyor. Bir an dedim ne abi, bir an diyecektim of yani. Oraya o şeyi neye koydunuz? Bu. Neyse gene normal şeyimize gidelim biz. Orada biraz daha iyiymiş biliyorum. Bu arada daha e, önceki bölümde de söylemiştim. O butona basmazsanız e, yapamıyorsunuz parkuru. Hatta gene göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi olmuyor. Ha, butona basmanız lazım yani. Size öylese lavasız yapma, yaptırmıyor. İlla lavalı. Ama oyun bayağı eğlenceli yani. Söyleyeyim yani. Tavsiye ediyoruz. Ben zaten bu oyunu niye çekiyorum sanıyorsunuz? Güzel diye.
Dediğim gibi yorumlara yazın hangi oyunları oynayayım. O zaman yani bayağı yardımcı olursunuz. Bu arada kısa video çekeceğim yani. Böyle iki üç dakikaya bitiririm. Ben öyle uzun videolar yok ya. Öyle güzel. Tamam abi şimdi ölürsem şimdi en az en az en az turuncuda ölürsem biter. Ama en az turuncuda ölmem lazım. Bak artık en az kırmızıda ölürsem biter video. Evet. Şimdi beyazda ölürsem bitiyor. Abi hadi ne oluyor ya, hadi. Artık artık aslında her şeyde ölürsem bitiyor yani. Şimdi kırmızıya geçiyoruz, evet. Gördüğünüz gibi bir sürü gidiyor. Sanırım en son renk pembe mi ne ya? Yani en son renk pembe görünüyor. Oho, daha lav kırmızıya ulaşmasına var yani. Tak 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 tak. Çok konuşacak bir şey yok yani bu oyunda ama bayağı like attınız diye devam ediyorum yani. dört like atmışsınız. Bu arada gene dört beş altı like atarsanız yani daha üstü daha güzel olur da yani tabii daha üstü yapın lütfen. Ee, sevinirim. O zaman tabii ki üçüncü bölüm de gelir. Ha? Stop. Abi bu ne ya? Hadi. O ince şeyleri ben yapıyordum. Yani o kadar zor da değildi yani. Tak tak. Şop şop. Şop. Evet. Harika gidiyorum. Sarıya. Sarıya geçeceğiz. Turuncu bu arkadaşlar. Yani sarı gibi görünüyor da bazen. Aslında turuncu yani.
Bu arada herkes benim kara benim karakterim çok kısa diyor. Ya gerçekten kısa ama ben çok seviyorum. Tamam. Arkadaşlar bugünkü rekor sarı oldu. Eğer altı üç like veya üstü gelirse devam edeceğim. Üçüncü bölümü yapacağım arkadaşlar. Ee, ve umarım size eğlenceli yapmış eğlen Ulan söyleyemiyorum. Neyse siz beni anladınız. Ee, ve bay bay.